Obj iki yüz elli iki U yeni sekiz seviye Sovyet Premium ağır tankı. Oyun içi görevlerden elde edebileceğimiz Obj iki yüz altmış tankını oldukça andıran, bir yandan da hafiften I S altı havası veren, topuyla terör estiren bu canavara gelin daha yakından bakalım. Yakın zamanda satışa çıkacak olan bu makine tam on bin dokuz yüz altın değerinde. Yalnızca premium dükkandan satışa çıkacağı için fiyatına yüz kırk yüz elli T L diyebiliriz bugünün kuruyla. Özel maç ataması olmayan bu tank on seviye maçlara çıkabiliyor. Fakat tankın zırh dizaynı ve topunun performansı bu maçlarda sizi üzmüyor. Yine de çok yükseklerden de uçamıyorsunuz. Kendi seviyesindeki maçlarda ise zırhı ile ön plana çıkıp topuyla düşmanlarını korkutması olası. Gelelim tankın zırh şemasına. Ön plakaları I S yedi ve I S üç gibi tanklardan alışık olduğumuz Pike Nose şeklinde konumlandırılmış durumda. Ön üst plakaları yüz otuz milimetre iken ön alt plakası ise yüz kırk milimetre kalınlığa sahip. Sahip olduğu bu muhteşem zırh açılarıyla birlikte zırhın efektif koruması ön üst plakalarda üç yüz yetmiş üç yüz altmış milimetrelere kadar ulaşmakta. Ön alt plakasında ise iki yüz milimetre civarında bir efektif zırh korumasına sahip. Fakat bu zırh korumaları yalnızca dümdüz bir şekilde düşman tanklarına bakarken geçerli. Eğer bu güzel açıları bozarsanız işler sarpa sarabilir. Bol bol atış yiyip hem paletinize hem de mühimmatınıza elveda diyebilirsiniz. Ön alt plakanıza da fazla güvenirseniz cezasının anında kesilmesi de cabası. Zırhının bu yapısı nedeniyle tankı maçın içerisindeki doğru noktalara yerleştirmek çok önemli. Çünkü ön alt plakanız yeterince güvenilir bir ön alt plaka, plaka zırhı değil. Bu nedenle ön alt plakanızı saklayıp yalnızca gövdenizin üstünü gösterebileceğiniz haritadaki çukurumsu bölgeleri bulduğunuzda o zaman işler tamamen sizin lehinize gerçekleşiyor ve zırhınızdan defalarca sektiriyorsunuz. Bakın, tankı yerleştirdiğim konum burası. yüz on iki, S T R V ve diğer bütün tanklar beni zırhımdan kolay kolay delemiyorlar.
Özellikle de deliciliği az olan tankların üzerine doğru gittiğinizde onları zırhınızın bu gücüyle çok fazla korkutmanız yüksek miktarda olasılığa sahip. Evet, görüyorsunuz nasıl da sektiriyor. Gelelim tankın diğer özelliklerine. Tankın topundan bahsedelim arkadaşlar ilk önce. Topu yüz yirmi iki milimetrelik B L on üç topu ve sekiz seviyedeki, e, eşi benzeri olmayan bir top arkadaşlar bu. yüz yirmi iki milimetre kalibreli, iki yüz yirmi beş milimetre normal mermi delicilikli. Bu yüz yirmi iki milimetrelik toptan çıkan mermiler tam olarak dört yüz kırk ortalama hasar veriyor arkadaşlar. Bu sekiz seviyedeki, e, dediğim gibi eşsiz bir, e, hasar verme ortalaması. sıfır nokta kırk dört metre dağılma ve üç nokta iki saniyede nişan alma süresine sahip. Bu iki değer, delicilik ve hasar değeri çok iyi değerken dağılması ve nişan alma süresi ise çok kötü değerler olarak karşımıza çıkıyor. Aynı zamanda topunun yüksek dağılma oranı, yani hareket ettiğinizdeki o nişangahın dağılma oranının çok yüksek olmasıyla birlikte topunun gerçekten, e, performansı uzak mesafelere atışları inanılmaz zorluyor. Bu nedenle yakın mesafelerde çok fazla savaşmanız gerekiyor. Uzak mesafelerde ise dağlara taşlara merminizin gittiğini görebilirsiniz. Bir diğer kötü diyebileceğimiz özelliği ise arkadaşlar topunun yükleme süresi. Kardeşler takımlı bir mürettebat ve, e, sürgü artı havalandırma ile birlikte tam olarak on üç nokta iki saniyede yüklüyor. Bunların hiçbirisi olmadığı zaman on beş buçuk saniye gibi bir reload'umuz söz konusu. Onun dışında topunun namlu alçalma değeri altı derece ve tankın tamamında sadece en arka kısmı hariç, bunun yanında da yirmi derecelikte topunuzu yukarıya doğru kaldırabiliyorsunuz. Bu değerler standart Rus ta-, Rus ağır tankı değerleri. Tankın zırhından zaten az önce bahsetmiştim. Taret zırhı ise iki yüz elli milimetre, e, ön plakasında. Şu yan taraflar efektif zırh kalınlığı açıyla birlikte üç yüz dört yüzlere ulaşıyorken tam şu namlunun yan kısmı iki yüz elli milimetre. Yani bu tankı çok net bir şekilde görüyorsanız iki yüz elli milimetrenin üzerinde deliciliğiniz varsa namlunun yanından tam şu kısımdan mermi yemesi olası. Ayrıca iki tane komutan kapolası var. Komutan kapolaları da sırayla yüz elli ve yüz elli milimetre. Bu nedenle isabeti yüksek tanklarla Tankın bu bölgelerini vurabilirsiniz. Yan zırhı yüz milimetre, üst plakası boşluklu zırh, altında ise paletli zırh olarak görünüyor. Tam şu aradan vurursanız çok rahat bir şekilde yüz milimetreyi geçebiliyorsunuz ama üste vurduğunuz zaman boşluklu zırh çalışmaya başlıyor. Buranın efektif zırh kalınlığı yüz seksen milimetre civarlarında. Tankın arka kısmına bakacak olursak gövde zırhı doksan milimetre. Fakat şu arka üst kısmı o kadar açılı ki yüz altmış yüz elli milimetre civarlarına çıkabiliyor. Yani altı yedi seviye tanklar tam arka kısmının şu, şu kısımlarından sektirebilirler. Ama alt kısmını ateş ettiğiniz zaman doksan milimetrelik zırhtan çok rahat bir şekilde girebiliyorsunuz. Taret zırhı da yüz milimetre arka kısmında. Gelelim bu tankın güzel özelliklerinden bir tanesine, hareketliliğine arkadaşlar. Tankın beygir gücü yedi yüz beygir ve tonajına bakacak olursak da elli iki ton bir tank. Bu nedenle ton başına on üç nokta otuz sekiz beygir gücü düşüyor ki bu da bir ağır tank için aslında güzel bir değer. Maksimum ileriye gidiş hızı otuz beş kilometre ile sınırlı. Yani gizlenme oranına bakacak olursak öyle bir şey yok, baba akı yok diyebiliriz. Klasik ağır tank gizlenmesi yok. Ee, burada size şöyle söyleyebileceğim bir şey var. Obje iki yüz elli iki U iki tane tank olarak satışa gelecek arkadaşlar. Bunun bir tanesi kamuflajsız düz Obje iki yüz elli iki U ismiyle gelecek. Diğer tank ise Obje iki yüz elli iki U Defender olarak gelecek ve üzerinde iki yüz elli iki yazan ve arkasında Sovyet bayrağının güzel bir şekilde yerleştirildiği, e, kamuflajlı, kendinden kamuflajlı bir tank olarak gelecek. Aynı Patriot ve Liberte'den alışık olduğumuz gibi. Fakat Patriot ve Liberte kadar böyle janjanlı bir boya söz konusu değil. Oldukça güzel yedirilmiş bir, e, boya söz konusu. Zaten birazdan şu yanlarda bir yerde fotoğrafını da görüyor olacaksınız. Tankın kötü özelliklerinden bir tanesinden daha bahsedelim. Araya güzel iyi özellikler sıkıştırmıştık. Şimdi tekrar bir tane de kötü özellik. Tankın görüş mesafesi arkadaşlar. Klasik Sovyet tankının görüş mesafesine sahip. üç yüz elli metre görüş mesafesine sahip. İşte mürettebat artı havalandırma vesaire bonusu ile benim bu tankım şu anda üç yüz altmış beş metre görüş mesafesine ve dört yüz elli dokuz metrede sinyal mesafesine sahip. Bu iki değer de oldukça kötü değerler arkadaşlar. Evet, e, tankın özellikleri bu şekilde. Zaten zırhını nasıl kullanacağını az önce anlatmıştım. Mürettebat yetenekleri olarak bu tanka klasik ağır tank mürettebat yeteneklerini vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Benim YouTube kanalımı kurcalarsanız ağır tank yetenek rehberini bulabilirsiniz zaten. Ekipmanlara geçecek olursak yine klasik ağır tank ekipmanı arkadaşlar dizeceğiz aşağıya. Bu nedir klasik ağır tank ekipmanı? Bir kere düşey dengeleyiciyi takmamız şart arkadaşlar. Düşey dengeleyici taretimizi ve tankımızı komple çevirdiğimiz zaman o nişangahın büyümesini yüzde yirmi oranında azaltıyor arkadaşlar. Bu tankımızın yükleme süresi çok uzun. Bu nedenle tank topu sürgüsünü takmak zorundayız. Bütün ağır tankların yükleme süreleri genelde uzun olur. Tank topu sürgüsü takmak yüzde on şeklinde yükleme süremize pozitif etkileyecektir. Bunun dışında havalandırma tercih ediyorum ben ağır tanklarımda. Çünkü havalandırma tüm mürettebat yeteneklerine ekstradan yüzde beş bonus veriyor arkadaşlar. Bunun yerine dilerseniz e, nişan alma konusunda problemli olduğu için tank havalandırma yerine gelişmiş top yöneltme sistemi takarak nişan alma hızınızı sadece yüzde on arttırabilirsiniz. Ya da benim yaptığım gibi havalandırma takarak her şeyi yüzde beş oranında arttırabilirsiniz. Evet, ekipman tavsiyeleri olarak da bunu söyleyebilirim. Evet, tankı bu şekilde yükledikten sonra artık savaşa hazırız. Gelin maç örnekleri izleyelim. Bakalım bu tank nasıl performans sergiliyor maçlarda. Evet, birinci maçımız Siegfried hattından hücum maçı arkadaşlar. Bir tane top tier, e, çıkmışız bu maçta ve bir tane artı var sadece. Bu nedenle oldukça zorlanmadan rahat bir şekilde yapacağımı düşündüğüm bir maç söz konusu. E, direkt Siegfried hattının haritasının, hücum haritasının en çok ağır tankların kullandığı bölge olan bu çukur bölgesine geliyorum ve düşman ağır tanklarını hemen geçerken birer ikişer atış yapmayı planlıyorum. Tiger iki direkt karşıma çıkıyor ve Tiger ikiye bir atışı hemen yapıyoruz. Burada Tiger iki tam gövdesinin arkasını gösteriyor. Ona bir atış daha yapıyoruz ve iki atışla toplamda sekiz yüz yetmiş yedi ortalama hasar verdik. Yani dört yüz kırkın neredeyse yarısı diyebiliriz. Evet, e, bu bölgeyi kullanış sebeplerimizi anlatalım arkadaşlar. Bir de genel mantık olsun. Eğer bu bölgeyi kullanırsanız taret zırhınız varsa buradan güzel taret oyunları yapabiliyorsunuz ama bu tankın tabii ki, e, taret göstereyim derken ön alt kısmını çok fazla gösterdiğim için Tiger iki acımadı. Ön alt kısımdan hemen mermiyi yapıştırdı bana. Bu tankın dikkat edeceğiniz özelliklerinden bir tanesi budur. Ön alt plakanız gerçekten kalın gibi gözükse de zeminin engebeli durumlarından dolayı maalesef böyle kötü durumlarda yakalanıp hasar yiyebiliyorsunuz ve düşman tankları da bu hataları affetmiyorlar. Evet, burada A M X elli yüze ve I S'e birer atış yaptıktan sonra ben Tiger'ı gözüme kestiriyorum artık. Diyorum ki lan yayındaydım zaten ben bu, e, maçı oynarken, korkanın çocuğu olmaz dedim ve Tiger ikinin üzerine doğru hızlıca bastım. Tiger ikiyi garaja doğru uğurladık ve iki bin beş yüz hasar bir killimizle şu anda maça hızlı bir giriş yapmış durumdayız. Durum üç iki. Zırh üstünlüğüm var, bu nedenle şehrin içine doğru hareket ediyorum. İlk önce A M X elli yüzü bir yakalar mıyım dedim. Baktım o oradan kaçıyor. Ee, dedim şurada daha, e, yumuşak, e, düşman var. I S. Önce bir ona mermimizi atalım. I S'e mermiyi attım. Baktım K V iki ve diğer takım arkadaşlarım zaten o bölgeyi toparlayacaklar. Ben burada canı az olan elli yüzü gözüme kestirdim ve elli yüze doğru ilerliyorum. Amacım önce elli yüzü kesmek. Çünkü elli yüz tehlikeli bir tank sekiz seviyede ve top tier maçtayız. Güzel acılar çektirebilir bize derken E yüz elli yüz arıyorken T yüz elli bulduk. Arada dedik hadi madem onu bulmuşken aradan çıkartalım. Yazık garibim, sekiz yüz otuz canı var. İlk atışımda dört yüz elli iki vurdum ve ikinci atışımda da üç yüz yetmiş sekiz vurarak kendisini garaja doğru uğurladık. İki atışta altı seviyedeki bir ağır tankı garaja gönderebiliyor arkadaşlar. Öldürebiliyor. Yani dört yüz kırk vuran topunun avantajını burada görüyoruz. A M X elli yüz o açıdan bana side scrape yapmaya çalışıyordu. Hadi açıyı geçtim. Açı belki zırhlı bir tankta tutabilirdi ama A M X elli yüz gibi bir tankta maalesef side scrape işi tutmayacağı için oradan benden hasarı yedi ve onu da serin garajına doğru uğurladık. Burada I S'e az önce hafiften bir canını aldığımız I S'e bir atış yaptık ve Löwe doğru bastırıyorum. Artık maç bitti zaten, bu saatten sonra hasar peşindeyim. Hareket halinde bir atış. Ben bu atışa çok şaşırmıştım yayında çünkü bu atışları yapamayan bir tank normalde bu tank. Arada bir troll atışları gerçekleşse de ki videonun az önce gördüğünüz videoda, e, troll atışları gerçekleşse de beş yüz küsur metrelere, yine de bu tank yüz metreden uzağa tutturamıyor arkadaşlar. Yani o tr-, troll kısımları alınmayın, her zaman olan şeyler değil onlar. Löw'ü de öldürdükten sonra Skoda T yirmi beş artık kaçıyor. Ona da bir atışımızı yaptık ve yaktık. Kendisine totalde dört yüz doksan üç hasar verdik ama öldüremedik. dört kill, beş bin beş yüz hasar, yolumuza durmadan devam ediyoruz. Karşımıza çok da tank çıkmadı açıkçası. Hızlı hızlı ilerledik. Şu saatten sonra ben artık, e, tamamen duygusallık peşindeyim. dört killim var, beş bin küsür hasarım var. Diyorum ki neden altı kill olmasın diye birazcık çakallık yapmış olabilirim. Buralardan sonra böyle özellikle kill atışlarını beklemiş olabilirim. Spoiler uyarısıydı bu. Evet, şimdi son kalan Stridsvagn M kırk iki elli yedinin üzerine doğru gidiyoruz. O çok geç nişan alan topum. Aslında ben nişan alıyordum yahu. Yani ben nişan alıyorken adama vurdular. Değil. Bilerek <laughs> burada altıncı killimi almak için bekledim arkadaşlar. altı kill, altı bin yüz hasar ve zırhımızdan da altı yüz on sektirmeyle güzel bir top seviye, yani en üst seviyede çıktığımızda ve Arti'nin olmadığı bir maçta düşmanların üzerine nasıl saldırmanız gerektiğini gösteren bir maç arkadaşlar. Bu zırhımızı çok kullanmamıza gerek kalmadı. Yani burada Obje iki yüz elli ikinin değil, standart bir ağır tank maçı izledik aslında. Gelin şimdi bir de zırhımızı nasıl kullanacağımızı ve seviyelerin bizden yüksek olduğu, dokuz seviyelerin olduğu bir maçta nasıl performans gösterecek bu tank, bir de ona bakalım. Ardından bu maç gelirlerine bakacağız. Hemen bunun ardından da toplamda benim inceleme boyunca oynadığım maçlardaki gelir istatistiklerine baktıktan sonra videomuzu kapatacağız arkadaşlar. Hadi diğer maça geçelim.
Evet, Tundra haritasında dokuz seviyedeki bir maçtayız arkadaşlar. Bizde M yüz üçler, V Z'ler, Skoda'lar varken karşıda A M X otuz, T elli dört, Skoda T elli var. Yani karşı takım birazcık daha dokuz seviye konusunda orta tanklara sahipken sekiz seviye konusunda ağır tanklara sahip. Tundra haritasının klasik savaşın döndüğü ve oraya alanın maçı aldığı bölge olan tepeye doğru komple takımca hücum ediyoruz. Haritaya baktığınız zaman zaten nasıl oraya hunharca bastığımızı görebilirsiniz. Tundra haritasının klasiğidir arkadaşlar. Tepeye alan yüzde doksan maçı kazanır. Bu nedenle ben de zaten takıma bunu yazmıştım. Takım da sözümüzü dinledi ve buraya doğru geliyor. Birlikte gidiyoruz buraya. Bende bir tane artı var. Bu nedenle çok fazla korkusuz, korku olmadan hemen bu bölgeye geliyorum. Artı atsa bile hani yanımda kaya var. İkinci atışı bir daha e, yemem diye bu bölgeye geldim ve düşman tanklarını buradan hem spotluyoruz hem de atışlar yapmaya çalışıyorum. S T A ikiye bir atış yaptım. I S üçe bir atış denedim ama I S üçten atışı ben yedim. Ee, burada tankı zaten az önce zırh kullanımını anlatırken size söylemiştik. Bu açılar dümdüz dururken çok güzel olsa da eğer e, yengeç misali yan yan çıkarsanız, mesela bakın V Z yüz otuz ikiden de yedim. Yan yan yengeç çıkışı yaparsanız, böyle yengeç çıkışı yaparsanız olmaz arkadaşlar. Ne kadar zırhınız olursa olsun o tankı delerler. Açı bu oyunun her şeyi. Bu nedenle I S üç ve V Z'den bu atışı yedikten sonra artık akıllandım ve insan gibi açılarla, <laughs> insan gibi, e, oynayarak bu arkadaşlara açı vermeye çalışıyorum. Bir yandan da maç zorlu. V Z yüz otuz iki yukarıda olduğu her saniye boyunca bize zarar verecek. Onu ölmesi lazım. Bir yandan onu düşünüyorum. Bir yandan I S üç gold atıyor bana. A P C R mermi atıyor. Zırhımı nasıl ona karşı, e, savunacağım? Bunları düşünürken, e, maç üç bire geldi. Bizim takımımız kaybediyor. Ben buradan dedim ki önce ben bir V Z'yi vurayım ya derken S T A iki fırsatı avucumun içinden kaydı. Orada V Z'ye bakmamış olsam S T A iki buradan hemen alabilirdik. Maalesef S T A iki hala hayatta bu yüzden. V Z yüz otuz iki oradan hala muzurluklarını yapmaya devam ediyor ki doğru olanı yapıyor aslında kendi takımı için. Oradan hem bizim dikkatimizi dağıtıyor hem de yakaladığı küçük atışlarla kritik hasarlar verebiliyor. Bu nedenle bu burada V Z yüz otuz iki problemi çözülmeden çok fazla aksiyona giremiyorum ben. S T A iki çıktı, öldü. I S üçe bir atış denedim, delemedim. Az önce I S üç beni, e, delememişti bu arada bir atışıyla. E, burada I S üç çok güzel bir açıya geçti ve ben, ben de, size az önce dediğim gibi insan gibi açı kullanımına geçtiğim için bakın I S üç beni taretimin kenarından ve gövdenin yanından iki defa delemedi ve bu nedenle bir miktar geriye doğru çekiliyorum ve, e, Zalımımız V Z yüz otuz ikiye bakmaya çalışıyorum. Burada artık bu V Z yüz otuz ikinin çekilmesi lazım aradan, yoksa maç gidecek. V Z yüz otuz iki ne kadar orada hayatta kalırsa maç o kadar gidici konuma gelecek. Tam bu esnada haritadan Skoda'nın üzerime bastığını gördüm. üç yüz canlı Skoda sen hayırdır ya diyerek Skoda'nın üstüne bastım ve Skoda'yı garajın serin ortamına uğurladım. Ve maç altı altı oldu. Bizim takım alt bölgeden saldırıyor derken T yirmi altı E beş gördük uzaklardan. Bir snipe atış ve başarılı oldu. Yani tankın dediğim gibi bazen uzak noktalara güzel atışlar yapabiliyor. Şansınızı denemekten çekinmeyin asla. Bazen tutturabiliyorsunuz ve artık basma zamanının geldiğini anladığım için ben de hemen ileriye doğru atıldım. Leo'yu öldürdüm. Ardından T yirmi altı E beş Patriot'un geri çekilişini izliyorum ve Emil biri kolluyorum burada. Evet, burada artık tankın zırh kullanımını göstereceğim size. Birazdan bu iki arkadaş, ee, I S üç ile birlikte Emil benim üzerime gelecekler ve bakın ben buradan nasıl sağ çıkacağım. Tek başımayım. Desteğim yok arkamda ve bu ikisi bana doğru geliyor. Emil bir çok kötü bir hamleyle yukarı çıkarken Emil'e hemen bir paleti attım ama I S üç A P C R mermisiyle anında hemen deliciliği sağladı bana ve Emil'in üstüne gidiyorum ki Emil beni delemesin. Ön alt plakamı görürse deler arkadaşlar. Bu nedenle Emil'le mesafemi çok kısa tutarak Emil'i hep ön üst plakalarına vurmaya zorladım. I S üç de, e, Emil'in gövdesinden dolayı bana bir türlü vuramadı ve burada iki tane tankı birbirine karşı kullanarak, aynı zamanda da zırhımın özelliğini kullanarak bu iki arkadaşın baskınından sağ çıktım. Sağ olsun F V kırk iki sıfır iki onlar bana bastıktan sonra arkalarına dönmeyi akıl etti ve benim I S üç ile olan münasebetimi çok uzatmadı. Burada M yüz üç ve Skoda'ya ben çok darıldım açıkçası. Yani, e, siz milyar, siz milyon, siz dokuz seviyesiniz, orada tepelerde takılıyorsunuz. Bana niye yardım etmiyorsunuz? Darıldım kendilerine. Böyle durumlarda uyanık olun arkadaşlar. Takım arkadaşlarınıza yardım edin. Ölebilir, maçı kaybedebilirsiniz. Kritik noktalar giderse maç gider. E, bu nedenle kritik noktalardaki kritik oyunculara dikkat etmek lazım. Evet, artık bu saatten sonra maçımızı kazandık. V Z yüz otuz ikinin ölmesi ve tepedeki baskının azalması, düşman Skoda'nın yaptığı hata, Leon'un ve V Z'nin ölümü sebebiyle tepenin kaybedilmesi sonucu artık bu saatten sonra bizim için zor bir maç kalmadı. İlerliyorum ben, Tiger P ve A M X otuzu artık öldüreceğiz. Tiger P'yi yakaladım. Tiger P'nin üstüne basıyorum ön alt plakam gözükmesin diye. Tiger P delemiyor. A M X otuzun şuradan yana doğru kaçışını görüyor idim az önce ve spotladık kendisini. Evet, e, yine uzaklara şöyle üç yüz metrelere, dört yüz metrelere A M X otuz çok gelmeden önce uzaklara doğru ben nişangahı kapatıyorum, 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 kapatıyorum. Atışımı yapıyorum ve Gato A M X otuzu da öldürdükten sonra üç bin üç yüz hasar, üç bin altı yüz de zırhımızdan sektirme ile bu maçı hanemize galibiyet olarak yazıyoruz. İşte top tier çıktığınız maçlarda da yine çok fazla korkmadan ama dikkatli bir şekilde oynadığınızda yine arkadaşlar tank güzel performans gösteriyor. Hadi gelin maç sonu raporlarına bakalım. Biz bu iki maçta ne kadar maç kazandık? Total benim, e, bu tankı test ederken oynadığım maçlarda ne kadar para bıraktı bana, ne kadar, e, ortalama kar bıraktı ve matchmaking atamalarını gördükten sonra sizlere bay bay diyeceğim. Geçiyoruz. Evet, e, ilk maçımızın sonucuna bakıyoruz. Siegfried hattında oynadığımız maçta altı bin küsür hasar atmıştık. Bunun karşılığında tankası yüksek kalibre ve, e, son saniyede yaptığımız K S C'likle birlikte Top Gun madalyasını aldık. yüz altmış beş bin kredi verdi bize, iki bin yedi yüzde deneyim verdi. Takım skorlarına bakarsak altı bin yüz yirmi iki hasar, altı kill ile bin altı yüz kırk üç, e, saf deneyim alarak takımımıza fark atmış olduk. Detaylı raporlara bakarsak on altı atış, on altı isabet, on altı deliş ile altı bin hasar, zırhımızdan çok bir şey sektirmedik. Tüm bu altı bin hasar ve altı kile karşılık yüz altmış üç bin kredi. A M X elli yüzün bize attığı hasar sonucunda aldığımız tazminatla birlikte yüz altmış beş bin kredi alıp bunun on beş bin küsürünü mermi masrafı, iki bin küsürünü, e, tamir masrafı olarak verdikten sonra yüz kırk altı bin kredisini cebimize koymuş olduk. Diğer maça, az önceki Tundra maçına bakacak olursak da Tundra maçında da yine bir tankası ve bu defa çelik duvar, Steel Wall madalyası aldık. Takım skorlarına baktığımızda üç bin üç yüz hasar, dört kill ile birlikte bin üç yüz kırk beş saf deneyim alarak yine takımımızda birinci olduk. Detaylı raporlara girdiğimizde on üç atış, on iki isabet ve dokuz delicilikle birlikte üç bin üç yüz hasar, zırhımızdan üç bin altı yüz sektirme, bir de bin yardım hasarımızla birlikte yüz dört bin krediyi cebimize koymuş olduk. Ee, masraflarımızla birlikte de seksen beş binini cebimize kar olarak attık. Tabii ki bunlar, e, güzel olan maçlardı. Ortalama maçlarda, e, gerçekleşti tabii ki benim incelemem boyunca arkadaşlar. Buna da şimdi göstereceğim Excel tablosundan bakacağız. Şu Excel tablosunda benim oynadığım yirmi beş tane maçın, e, ortalamasını göreceksiniz arkadaşlar. Buna videonun içerisinde çeşitli, e, enstantaneleri aldığım maçlar da mevcut bunların içerisinde. Mesela Tundra maçı da burada dokuzuncu maçım olarak görebilirsiniz. Şurada işaretli bir şekilde.
Toplamda bu yirmi beş maçı ortaladığımızda arkadaşlar bin dokuz yüz yetmiş dokuz yani iki bin hasar ortalamasıyla oynadım ve bin dokuz yüz yirmi beşte zırhımla sektirme ortalamasıyla oynadım. Ortalama yedi yüz yirmi iki yardım hasarım bulundu maçlarda ve bir nokta dört kill ortalamasıyla birlikte yedi yüz on dört saf deneyim ortalaması tutturarak premium hesaplı ortalama maç başına yetmiş bin kredi getiri, premium hesabım olmasaydı ortalama kırk altı bin dokuz yüz yani kırk yedi bin, e, kredi getiriye sahip oluyordum. Harcamalarım ortalama yirmi bin civarında, işte yetmiş bin krediden yirmi bin çıkardığınızda maç başına ortalama şu istatistiklerle elli bin krediyi tık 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 diye cebinize kar olarak atıyorsunuz. Premium hesabınız yoksa da yirmi yedi bin krediyi tık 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 diye cebinize kar olarak atıyorsunuz. Benim oynadığım yirmi beş maçın matchmaking ve kazanma durumu da bu şekilde. Matchmaking durumuna bakacak olursak sekiz seviye maçlarda yirmi beş maçta on bir maçta sekiz seviyeye düştüm. Yani neredeyse yarısından biraz azı diyebiliriz. Ee, yedi maçında dokuz seviyeye, yedi maçında da on seviyeye düştüm arkadaşlar. Bu oynadığım yirmi beş maçın on beş tanesini kazandım. on tanesini de kaybettim. Ee, I S üçü seven, I S üçü hoşuna giden arkadaşlar bu, e, Obje iki yüz elli ikiyi garajlarına alabilirler. Fiyatı dediğim gibi on bin dokuz yüz altın. Şu anki kura göre hesaplayacak olursak premium dükkanda ederi on bin, on bir bin altın olan tanklara baktığımızda yüz kırk yüz elli T L bandında çıkacağını düşünüyorum ben de bu tankın. Fena olmayan bir tank, iş yapıyor. E, kale savaşlarında vesairede para kasma tankı olarak kullanabilirsiniz. Dediğim gibi Rus tankı severler. Bu topla ben, ben bu topla oynarım ulan, ben bu topla beş yüz metrelere snipe da yaparım <laughs> diyen arkadaşlarınız varsa, şaka bir yana yakın savaş oynamanız gerekiyor. Diyen arkadaşlar varsa dediğim gibi düşünülebilir bir tank. I S altı ile kıyaslayacak olursak verimliliği konusunda I S altı özel matchmaking avantajı nedeniyle hala bir tık önde olsa da bu tank da I S altı ile kapışabilecek güzel özelliklere sahip arkadaşlar. Evet, benim Obje iki yüz elli iki U hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz sorularınızı. Onun dışında forumdan yine Obje iki yüz elli iki inceleme konusu var. Ee, oradan forumdan da diğer arkadaşlarla görüşlerinizi paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beni takipte kalın.